Bu seneki K P S S özellikle muhakeme üzerine bir sınavdı ve bu noktada ben hocalarım ve Soru Bankası Net'in ekstra faydasını gördüm. Muhakeme yeteneğinizi geliştirmek tabii ki tecrübeyle mümkün olan bir şey. Ben de bu noktada hocaların tecrübesinden faydalandım. Merhabalar, ben Osman Uğur Açıkel, dokuz Eylül Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum. iki bin yirmi bir K P S S A P kırk sekiz puan türünden Türkiye onuncusu oldum. Bu süreci yürütmemde en büyük destekçim Soru Bankası Net oldu. Soru Bankası Net'le tanışmam ise şu şekilde oldu. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bu süreci başlattım, online eğitimi aldım. Online eğitimleri birebir takip ederek arkasından tekrarlarla ve sorularla desteklemeye çalıştım. Soru Bankası Net'in bana zaman noktasında çok faydası oldu ve ayrıca takıldığım veya izleyemediğim dersleri sonradan izleme, takip etme noktasında bana önemli katkıları oldu. Aldığım kurs içerisinde Soru Bankası'nın gönderdiği kitaplar vardı. Bu kitaplar ücretsiz olarak geldi bana ve gerçekten çok faydasını gördüğümü düşünüyorum. Zaten yazarları da dersin hocalarıydı ve bu noktada bana da ayrıyeten bir avantaj sağladı. Derste paralel götürme noktasında benim için avantajlıydı. Hocalardan en büyük kazanımım da şu şekilde oldu. Bana dersler içerisinde ve ders dışında muhakeme yeteneği kattıklarını düşünüyorum. Şöyle ki bu seneki K P S S özellikle muhakeme üzerine bir sınavdı ve bu noktada ben hocalarım ve Soru Bankası Net'in ekstra faydasını gördüm. Bireysel anlamda çalışabilirsiniz ancak muhakeme yeteneğinizi geliştirmek tabii ki tecrübeyle daha mümkün olan bir şey. Ben de bu noktada hocaların tecrübesinden faydalandım. Online eğitim olması noktasında yoğunluklardan dolayı iletişim noktasında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ancak ben bunu Soru Bankası Net'te yaşamadım. Çünkü hocalara hangi saatte açsam, ne zaman iletişime geçmek istesem bana her zaman yardımcı oldular. Sorularımı detaylı bir şekilde ve anlayışla, sabırla çözdüler ve bana dönüş yaptılar. Ben bu noktada çok memnundum. Belki bu sürece başlarken en büyük tedirginliklerimden biri buydu. Çünkü iletişime geçme noktasında biliyoruz başka kurslarda başka sorunlar oluyor. Ancak ben bu noktada gerçekten memnun olduğumu belirtmek istiyorum. Ders içerisinde de kutu chat box şeklinde bir bölüm var. O noktadan anında iletişim kurabiliyoruz. Hocaya soru sorabiliyoruz. Dersi bölmemek kaydıyla hoca her türlü dersle ilgili sorumuzu cevaplıyor. Bize yardımcı olmaya çalışıyor. Anlamadığımız noktada direkt olarak devreye giriyor ve bu sorunu kafamızdan kaldırmak için uğraşıyor. Bu noktasını çok beğeniyordum bu açıdan ve beni öne geçirdiğini düşünüyorum. İnternetin kastığı saatlerde ders kopması yaşamasından korkuyordum. Özellikle hafta sonu bireysel kullandığım internette bile sıkıntı olurken ders iptalini neredeyse hiç yaşamadım. Ve son olarak arkadaşlar tüm Soru Bankası Net ailesine, teknik ekibe, öğretmenlerime, beni bu süreçte tanıştıran herkese çok teşekkür ediyorum. Sizin de burayı tercih etmenizi umuyorum ve pişman olmayacağınızı düşünüyorum.